İtfaiye pazar mısınız?
Adıyaman'da seyir halinde olduğu esnada alev alev yanan otomobil kullanılamaz hale geldi.
Burada yangın çıktı. Abi söndü.
Edinilen bilgilere göre Adıyaman Çelik Ankara yolunun üzerinde seyir halinde bulunan Nuri E idaresindeki otomobil Palanlı Köyü yakınlarında alev aldı.
Ve prim petrolü geçince hemen oradayız.
Otomobilin motor kısmında elektrik aksamından çıktığı tahmin edilen yangını fark eden araç sürücüsü bir yandan alevlere müdahale ederken bir yandan da itfaiye ekiplerine bilgi verdi. Kısa sürede harekete geçerek olay yerine gelen itfaiye ekipleri alevlere müdahale etti. İtfaiye ekiplerinin müdahalesi sonucu alevler kontrol altına alınarak söndürüldü. Ölen ya da yaralananın olmadığı olayda otomobil kullanılamaz hale geldi. Konuyla ilgili soruşturma sürüyor.